Adem Hoca'dan herkese iyi günler diliyorum. Dil bilgisi full tekrar derslerine devam ediyoruz. İlk videomuz sözcük türleriyle ilgiliydi. Yorumlarda bir arkadaşımız hocam bunu cümle çeşitleri yapabilir miyiz dediğinden dolayı bu dersimizi cümle çeşitleri olarak seçtim arkadaşlar. 13 tane çok güzel soru çözeceğiz. Yine Adem Hoca kısa notlar ve işin püf noktalarıyla sizlere soru çözecek, hem de kısa konu tekrar yapacağım arkadaşlar. Ama deneme şeklinde olsun lütfen, sizler de yine deneme şeklinde önce siz kendiniz çözün. Evet, ilk sorumuzdan başlıyorum. Yukarıdaki cümlenin özellikleri aşağıdakiler hangisi doğru verilmiştir demiş. Herkes kendi yükünü taşısın. Kendi yükünü başkasına yüklemek isteyen onun kölesi olur. Adem Hoca ne yapıyor? Önce yüklemlere saldırıyoruz. Kaç tane yüklem var? Hocam taşısın yüklem, kölesi olur yüklem. Bir cümlede iki tane yüklem varsa, hele ilk yüklemden sonra virgül varsa bu bir sıralı cümledir hocam. Yani sıraların altını çizdim. Taşısın kölesi olur hocam, olumludur. Yüklem zaten sonda olduğundan dolayı kurallıdır ve fiil cümlesidir. Bundan dolayı C dedim ve geçtim. İkinci sorumuza bakıyoruz. Kaç tane yan cümlecik? Arkadaşlar yan cümlecik demek fiilimsi demek. Fiilimsi. Bakalım. Okumak. Hemen şöyle okumak, isim fiil, istediğim, sıfat fiil, ölmeden, buradaki mayışmaktaki ma değil, zarf fiildeki madan, ölmeden, okuyabileceğimi, bu da nedir? Sıfat fiil. Sanmıyorum zaman ekleri fiilimsi değildir. 1, 2, 3, 4 tane ne var burada arkadaşlar? Yan cümlecik var. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil ve nedir burada? Sıfat fiil. Bundan dolayı Bursa demiş olduk. Hemen şöyle seçtiğim sorulardan çözüyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Yapısı, cümlenin yapısı hangisidir? Girişik, bileşik, şartlı bileşik, sıralı, bağlı, basit. Bana kalırsa fiilden sonra SSA varsa, gelirse, giderse, koşarsa, fiilden sonra SSA varsa tabii ki şartlı bileşik cümle diyoruz ama acele etmiyoruz. Kardeşim ne diyorum? Her zaman birinci maddemiz kaç tane yüklem var buna bakacaksın. Bu cümlede kaç tane yüklem var? İlk önce yükleme saldırmamız gerekiyor. Bana kalırsa çiçekler insandan çok daha önce vardı ve insanın gelişiyle hal içinden çıkmadıkları bir şaşkına gömüldüler. Gömüldüler yüklem, vardı yüklem, iki yüklem V bağlacıyla bağlandığından tabii ki E diyorum, A olmaz demiş oldum. Önemli püf noktayı da burada sizlere söylemiş oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruyu doğru yapan arkadaşı şimdiden tebrik ediyorum. Güzel bir soru.
Aşağıdaki cümlelerin hangisi bu cümle ile yapı bakımından örtüşür demiş. Yapı ve anlam. Ha hocam bak, yapının yuvarlak içerisine aldım. Bir de anlama da bakacağım. Tamam mı? Okuyorum cümleyi. Yapayalnız yaşıyor bu çağın insanı çünkü birlikte yürüyecek kadar güvenmiyor kimse birbirine. Hocam yaşıyor yüklem, güvenmiyor yüklem. İki tane yüklem bulduğumu buldum. Peki bu yüklemler neyle bağlamış arkadaşlar? Çünkü bağlacıyla. He, o zaman ben bunu ne diyorum arkadaşlar? Ben şöyle, bu bir bağlı cümledir. Artı. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çıkan bir soru yok ama bilelim. Bir cümlede iki tane yüklem varsa birisi olumlu birisi olumsuzsa her zaman ikincisi daha önemlidir. İkincisi malı götürür, tamam mı? Yani burada güvenmiyordaki mi, yani M2 olumsuz. Ben buna ne diyorum arkadaşlar? Olumsuz. Hani böyle bir soru gelmedi de gelirse şimdiden bilin. İkinci yüklem önemli. Bu cümle yapı itibariyle bağlıdır. İki yüklem ve bağlaç var ve olumsuzdur anlam bakımından. Tamam mı? Bakıyorum A seçeneğine. Okul gezisine katılmak isteyenlerin isimlerini en geç pazartesi günü listeye hazırlamalı. Yani burada bir tane yüklem var. Bir de burada fiilimsiler var. Değil mi? Nedir bu? Bir defa bu birleşik cümledir hocam. A'yı eliyorum. İş yerine geç kalmamak için en az iki tane saat kurup kendini güvenceye almayı. Bir tane yüklem var. Bir de fiilimsiler olduğundan dolayı bu da birleşik cümledir hocam. B'ye geliyorum. Seyahat etmeyi çok severdi ama yurt dışı gezilerinde uçağa binmekten hala korkuyordu. Hocam severdi yüklem, korkuyordu yüklem ama bağlacı da var. Bağlı cümle süper. Peki olumlu olumsuz mu? Severdi korkuyordu. İkisi de olumlu olduğundan dolayı C'de olmaz. Çünkü soruda güvenmiyordaki mi olumsuz idi. D'ye bakalım. Şiire ilgisi olan insanların kıymeti ne yazık ki bilinmiyor. Şairler yine de falan falan vazgeçmiyor. Şimdi arkadaşlar vazgeçmiyor yüklem. Bilinmiyor bu da yüklem. Hocam iki tane yüklem var ama dikkat edin. Sizce bu iki yüklem bağlaçla mı bağlanmış yoksa virgülle mi bağlanmış? Hocam burada ne yazık ki bağlaç. Evet arkadaşlar ne yazık ki ne var ki her zaman bağlaçtır. Ama buradaki bağlaç iki yüklemleri bağlamamış. Burada yüklemleri bağlayan virgül olduğundan bu da sıralı cümle olur hocam. Tamam bak bu çok önemli. D olamaz. Çünkü burada bağlaçlarla bağlanmış yüklem. D seçeneğinde virgülle. Hocam burada bağlaç var ama yüklemleri bağlamıyor. Hem söylediklerinin mantıklısını kabul ediyor yüklem. Hem de söylediklerinin mantıklı açıklamada falan falan çalışmıyordu. Hocam iki tane yüklemi buldum. Hem bağlacıyla bağlamış hem bağlacı ve şu olumsuz olduğundan dolayı E şıkkı diyorum. Nasıl soru? Bence çok güzel bir soru. Yapanı tebrik ediyorum.
Evet, 9. sorumuzda çok manyak sorulardan bir tanesi. Yapanı şimdiden tebrik ediyorum. Kocaman bir aferin diyorum. Lütfen soruyu çözünüz. Bakalım, iki cümle birbiriyle aynı bakımdan eşleşir. Ha, bakın değişik soru. Severim öyle değişik ve güzel soruları. Bakalım şimdi. Toy çağımda bir öğüt vermişti babam ve hala küpedir kulağıma. Şimdi istiyorsanız arkadaşlar burada şöyle yapısına bakalım. Önce ne yapıyor adam hocam? Kaç yüklem var kardeşim? Öğüt vermişti yüklem hocam. Babam ve hala küpedir. Yüklem hangisi? Kulağıma küpedir. Deyimler ayrılmaz. Ya deyimler ayrılmaz. Hocam burada yüklemler neyle bağlanmış? V bağlacıyla. Öğüt vermişti. Küpedir kulağıma V. Yani bu nedir arkadaşlar? Yazıyorum şuraya. Bu bağlı cümle, tamam mı? Ne zaman birini tenkide davranacak olsan hatırdan çıkarma. Herkes senin imkanlarına gelmemiştir dünyaya. Şimdi hatırdan çıkarma, yüklem. Dünyaya bakın, dünyaya gelmek arkadaşlar deyimdir. Dünyaya gelmek deyimdir ve yüklemdir. Hocam burada iki yüklem var, virgülle bağlanmış. Hocam bu sıralı cümle. Şimdi bir defa bu iki cümle yapı itibariyle eşleşemez. Bağlı cümle, sıralı cümle. Tamam mı? A gitti. Yüklemin türüne bakalım. Yüklemin türüne. Kulağıma küpedir. Kulağıma küpedir. He, hocam bu isim ki kulağıma küpe. Kulağıma küpedir. Yani öyle değil mi? Kulağıma küpe. İsim hocam bu. İsim cümlesi. Bu dünyaya gelmek fiil hocam. Bu da olamaz. İsim cümlesi, fiil cümlesi. Yüklemin yerine göre bakalım. Yüklemin yeri. Kulağıma küpedir yüklem. Bir de iki tane yüklem olduğundan sona bakalım. Kulağıma küpedir yüklem sonunda. Kurallı. Dünyaya gelmiştir. Tabi burada bence şunu kesin yanlış yapan olmuştur diye düşünüyorum. Gelmiştir yüklem dünyaya dolaylı tümleç. Bunu devrik diyeniz çıkmıştır. Ama uyanık öğrenci, çok soru çözen öğrenci dünyaya gelmek deyim dediğinden dolayı hocam aslında ikisi de nedir? İkisi de arkadaşlar kurallı. Yani C olur. Anlamına göre dünyaya gelmemiştir. Çıkarma olumsuz, bu olumlu. Hocam bu da olamaz. Hiçbir bakımdan eşlenmez ama kurallı olarak eşleşti. Cevap C diyorum. Vallahi güzel bir soru sevgili arkadaşlar. 9. sorumuz güzel bir soruymuş. Hemen şöyle yan taraftaki 11. sorumuza bakalım. Arkadaşlar bazı arkadaşlar soru soruyor. Lütfen sorunun adı mesela 11. soru deyin ya da dakikasını yazarsanız daha rahat bakmış olurum. Genelde yorumlarınıza bakmaya çalışıyorum. Bazen günde 3-5 saat dersim oluyor. Gece YouTube kanalı ile uğraşıyorum. Bazen bakamadıkların ya da gözden kaçanlar olmuş olabilir.
Basit yapılı demiş arkadaşlar. Basit yapılı. Ne demek basit yapılı? Bir tane yüklem olacak fiilimsi, SSA, ki, şartlı bir şey olmayacak yani. Mesela A'ya bakalım. Çocuk masalları konusunda edebiyatımızda büyük bir boşluk var. Yüklem var. Başka yüklem var mı yok? Var mı fiilimsi? Var mı SSA? Var mı ki? Var mı başka bir cümle? Cümle içinde hocam A seçeneği basit bir cümledir. Neden? Yan cümle yok ya. Mesela A'ya B'ye bakalım. Bilmiyor. Tanıyoruz hocam. İki tane yüklem var ya. Tanıyoruz. İki tane yüklem varsa sıralı. Geç. C'ye bakalım hocam. Bizim kelolarımızda dünya çapında tanınma bir defa fiilimsi var. Bir de cümle içinde cümle var değil mi? Aslında bu bileşik cümledir. Yani hem iç içe cümle hem de burada fiilimsi var. Bizim yani bu başkasına ait bir söz olduğundan iç içe bileşik cümle deriz. Yani bilmesen de hocam fiilimsi var yani. Geç. Tabii ki onu dünyaya tanıtmak. Hocam fiilimsi var. Geliştirmek hocam bir bileşik cümle. Özetle kendi yerimizin farkına varmak fiilimsi var. Atılması gereken hocam bileşik cümle geçtim. A dedim. 12. sorumuza bakalım. Kaç tane yan cümlecik var? Yan cümlecik hocam yan cümlecik neydi? Fiilimsi. Yalanlamak ve reddetmek hocam. Bu 1. Reddetmek 2. Okuma 3 değil. Çünkü olumsuz eki mema fiilimsi değildir. Olumsuz eki mema fiilimsi değildir. Yalanlamak ve reddetmek için okuma. Evet, çıkan soru var mı? Var. Unutma ki şairlere haykırmayan millet diye bir çıkmış soru vardı. Unutma fiilimsi değil demiş. Yani inanmak 3. Her şeyi kabullenmek 4. Okuma. Bu da zaten. Konuşmak 5. Nutuk çekmek 6. Okuma yüklem. Tartmak, kıyaslamak, düşünmek, o bunun hepsi fiilimsi sayalım. 1, 2, 3 değil mi? 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane olması lazım. Bunun hepsi fiilimsi. Tartmak, kıyaslamak, düşünmek için oku. Oku zaten emir kipi. Herhangi bir fiilimsi yok. Cevap ne dedik? Denizli demiş olduk. Evet, diğer sorumuza bakıyoruz. Yapı bakımından farklı. Ötekilerden farklı. 4 tane yapı olarak cümle var. Basit, bileşik, sıralı, bağlı. Değil mi? İlk önce yüklemlere saldırıyoruz. Bakın bunlar aynı zamanda bunları kısa kısa yazabilirsiniz. 4 tane cümle yapısı var. İlk hareketimiz kaç tane yüklem var? Taş çemberin üzerinde oyulmuş birkaç. Mesela oyulmuş burada yüklem mi değil mi? Çok önemli. Fiilimsi bilmemiz lazım. Kaç yüklem var? Ögeleri bilmemiz lazım. Taş çemberin üzerinde oyulmuş birkaç ayak merdiveni çıkarak paslı çivili büyük bir kapıya geldim. Hocam burada yüklem geldim. Başka yüklem yok. Buradaki oyulmuş da fiilimsi. Oyulmuş birkaç ayak çıkarak. Hocam bu nedir? Hemen ne yazıyorum? Birleşik cümle. Hatta girişik birleşik cümle. Senelerden beri insan ele dokunmamış gibi duran, çürümeye yüz tutmuş tahtalara yaslandım. Yaslandım yüklem. Başka yüklem yok. Buradaki mışık fiilimsi olduğundan dolayı bu da birleşik çürümeye. Hocam virgülü var. Gel salla virgülü. Bir tane yüklem varsa virgüle bağlaca bakmıyorsun. Not al. İkinci püf noktamız. Bir cümlede bir tane yüklem varsa virgül ve bağlaç işe yaramaz, at çöpe. Tamam arkadaşlar. Fiilimsiye bakacağız. Hocam bu da birleşik cümle dedik.
Kertenkeleler bile yosunlu taşların üzerinde akşamın alacakaranlığına bakarak yavaşça ile hocam ilerliyoruz. Yüklem. Bakarak fiilimsi. Hocam başka var mı fiilimsi? Gibi. Bundan dolayı hocam nedir bu? Birleşik cümle hocam. Bir tane yükleme fiilimsi var. Mesela burada V bağlacı var hocam. V bağlacı var da önce bağlaca bakmayacaksın. Kaç yüklem var? Korkmama rağmen nerede ve nasıl biteceğini bilmediğim merdiveni kıvıra çıktım. Bir tane yüklem var, çıktım. Buradaki V bağlacını at çöpe. Fiilimsiler olduğundan dolayı hocam birleşik cümle diyorum. Son cümleye bakalım. Geniş bir kanepeye masanın üzerinde sürükledik. Hocam yük sürükledik ve iki tane yüklem V bağlacı olduğundan bağlı cümle diyoruz. Cevap E seçeneği. Konu tekrarı yapıyoruz. Konu tekrarı arkadaşlar. Sınavlarda bu kadar zor gelmiyor. Tamam mı? Bilginiz olsun. Mesela 5. soru niye seçtim arkadaşlar? Çünkü güzel bir soru. Yan cümlecin görevi. Hocam yan cümlecik fiilimsi demek. Görev ne? Ya hangi öge? Çıkan soruların tamamı bu şekilde. Yan cümlecin görevi demek fiilimsi hangi ögenin içerisinde? Adamlar böyle soru soruyor. İsteklerimize ulaşabilmek için dış dünyayla bağlarımı zayıflatmam gerektiğini düşünüyorum. Hocam düşünüyorum yüklem. Düşünen kim? Ben. Ben neyi düşünüyorum? İsteklerime ulaşabilmek için falan falan. Aslında burası hepsi nesne değil mi? Nesne yani. Ben düşünüyorum. Ben ne düşünüyorum ya da neyi düşünüyorum? İsteklerime ulaşabilmek için dış dünyayla bağlarımı zayıflatmam gerektiğini düşünüyorum. Buradaki ulaşabilmek isim fiil. Başka? Gerektiğini sıfat fiil. Zayıflatmam. Zayıflatmam. Buradaki ma da aslında isim fiil. Aslında burada fiilimsiler var. 3 fiilimsi. Hepsi de nesnenin içerisinde. Hocam şurada ulaşabilmek için acaba zarf tümleci olamaz mı? Şimdi aklıma geldi. Zarf tümleci olamaz mı hocam? O zaman ögeleri doğru dürüst ayıracağız. Hemen mantığını şöyle yapalım. İsteklerime ulaşabilmek için mi düşünüyor? Aslında burada var ya şöyle düşünün. Eve gitmek için çok çalıştığını biliyorum. Böyle bir cümle desin. Bakın burada beyin fırtınası yapıyorum. Eve gitmek için çok uğraştığını biliyorum. Eve gitmek için biliyorum olur mu? Eve gitmek için bir olmaz. Bu da onun gibi yani. İsteklerime ulaşabilmek için dış dünyaya bağlarım. Aslında buradaki için kelimesi fiille alakalı değil, şurayla alakalı olduğundan dolayı o zaman burada ne diyorum? Hocam yan cümle nesne görevindedir. Nesne. Tamam mı? Çünkü fiilimsiler nesnenin içerisinde. A'ya bakalım. Öğretmenlerimizden aldıklarımız ona verdiklerimizden daha fazlaydı. Fazlaydı yüklem. Fazla olan ne? Öğretmenimizden aldıklarımız ona verdiklerimizden. Aldıklarımız ona. Burada bir defa şey yok. Nesne var mı A seçeneğinde? Var mı A seçeneğinde nesne? Fazla olan ne? Öğretmenimizden aldıklarımız evet fazlaydı. Neydi? Ona verdiklerimizden. Burada aslında iki tane yan cümle var. Biri sözde birisi de dolay tümleç. A'yı eliyorum.
Başından geçenleri bize anlatmayı çok severdi. Severdi yüklem. Kim o? Neyi severdi? Başından geçenleri bize anlatmayı. Hocam burada nesnenin içerisinde iki tane fiilimsi var. Cevap Bursa. C'ye bakalım. Anlattığı olaylar sınıftaki herkesin dikkatini çekmişti. Dikkatini çekmişti. Dikkatini çeken ne anlattığı olaylar. Hocam buradaki fiilimsi özne görevinde. Anlattığı fiilimsisi özne. A'da anlattığı fiilimsine özne ve dolaylı tümleç. Eserini oluştururken sessiz bir ortama ihtiyaç duyardı. Kim o? Ne zaman oluştururken? Ken fiilimsisi zarf tümleci içerisinde. Eserlerini oluştururken ihtiyaç duyardı. Bu da olamaz. Gözlerinden hayatı derinlemesine okumak hiç de zor olmazdı. Zor olmayan ne? Gözlerinden hayatı derinlemesine okumak. Hocam buradaki fiilimsi, değil mi? Fiilimsi nedir burada? Özne görevinde. O zaman cevap ne diyoruz? Bursa. Fiilimsi nesnenin içerisinde, fiilimsi nesnenin içerisinde. Biraz uzadı ama güzel soru. Aynı zamanda kısa konu tekrar yapmış oldum. Evet, yukarıda numaralanmış dizelerin hangisinde birden çok yap? Bu üniversite sınavında çıktı daha önceki yıllarda. Güzel bir soru. Birden çok yargı şu demek. Yüklem ya da fiilimsi. Tamam mı? Çıkan sorularda genelde yüklem kabul etmiş. Fiilimsi de kabul ediliyor. Bakalım şimdi. Bir kuş gelir, yüreğimin ucuna konar. Hocam gelir, konar. İki tane yüklem olduğundan hocam birden çok yargı var mı? Var. Yoktur diye. Evet, onu sormuş. Bir gelincik açılır ansızın. Bir tane yüklem var. Açılır. İkiyi kabul etmiyoruz. Bir çakıl taşı ısınır içimde. Isınır tek yüklem. Bir tane. İnsanlar gider. Şarkılar kalır. İki tane artı koydum. Hastaysan eğer yaşıyorsun demektir. Yaşıyorsun. Bakın şimdiki zaman kipi var. Bir de demektir var. Fiilimsi var. Yaşıyorsun demektir. Yani hem fiilimsi hem de yor eki. Hatta burada ne var? Hastaysan eğer yaşıyorsun demektir. Yani hem demektir fiilimsi hem de yüklem olduğundan dolayı 1, 4, 5 yoktur diyor. O zaman ne olur? 2 ile 3 olur arkadaşlar. Sözcük türleri full tekrarda birkaç tane soru yarıda kalmıştı dün çözerken. Hemen bunları da şöyle çözmek istiyorum arkadaşlar. Şu sorudan başlayalım. 9. sorumuza bakalım. Hangisi yoktur demiş. Kullanılmamıştır. Hemen sorumuza bakıyoruz. Belgisiz sıfat, sayı sıfatı, dönüştüğü kadarıyla ilgeç ve niteleme sıfatı. Bu eserdeki bu işaret sıfatı ama şıklarda işaret sıfatı yok. Evrensel müzik. Nasıl müzik? Evrensel müzik hocam. Burada niteleme sıfatı var. Değil mi? Kimliği bir yana, bir yana. Hangi yan? Bir yana. Buradaki bir belgisiz sıfattır. Hemen A'yı eleyelim.
Sanat hayatına edebiyatçı olarak başlamış. Öykü ve romanlarıyla bütün, buradaki bütün dünyadaki bütün de belgisiz sıfattır. Çok önemli. 2009 TYT'de çıkmıştı bütün dünya. Sonra başka bakıyoruz şöyle. Bir ustadaki bir de belgisiz sıfattır. Bu bir çok önemli. Bir usta da belgisiz sıfat. İlk dönüşlük adılı var mı? Dönüşlük adılı hocam. Kendine. Bu da dönüşlük adılı var. İlgeç var mı? Şuradaki la genelde gözden kaçar. Romanları ve buraya V gelmediğini, romanları ve bütün dünyadakine, dünya kendine. Buradaki V gelmediğini ilgeçtir ama bir sayı sıfatı yok. Buradaki bir sayı değil. Buradaki bir de sayı değil. Bir yana, hangi yan olduğu belli değil. Hangi usta olduğundan dolayı ne diyoruz? Cevap sayı sıfatı demiş oluyoruz. Hemen şu 11. sorumuza da bakalım. Hangisi yanlış verilmiştir diyor. TV kanalları eğer izleyicilerin ömürleri. Buradaki eğer kelimesi şayet anlamında. Bu arkadaş edat değil, bağlaçtır. Çünkü bu bağlanmış. TV kanalları eğer, şayet, ama fakat lakin gibi. Hocam bu ne olması lazım? Bağlaç olması lazım. Ömürleri yerine zaten bu tamlama isim. Şeyler neydi arkadaşlar? Belgisiz zamirde adıl idi. 4 saat sayı sıfatı sıfattır. Pek az nasıl bulunur? Az. Ne kadar az? Pek az. Ne kadar az? Yani zarfın zarfı. Buradaki pek belirteçtir. Nedir? Miktar zarfıdır. Bundan dolayı 1 diyorum. Hemen şu son sorumuza geldik. Bu arkadaşlar sanırım 13. sorumuz. Deneme şeklinde çözünüz. Lütfen yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Doğru yanlışlarınızı. Hangisi söylenemez demiş. Birden fazla belgisiz sıfat. Var mı arkadaşlar birden fazla belgisiz sıfat? Baktık şöyle. Hemen ne dikkatimi çekti benim? Her. Hocam her kelimesi zamanı nitelediğinden belgisiz sıfat. Genelde gözden kaçar. Hiçbir kelimesi zamanı geldiğinden belgisiz sıfattır. Tamam mı? Bunu görmek arkadaşlar biraz tecrübe, çok soru çözmek istiyor. Bunu çok sık sizlere anlatmıştım. Hocam birden çok belgisiz sıfat var. Birden fazla ilgeç var mı? Gibi. Sonra gibi değil mi? Bu gibiler nedir? Her zaman gibi nedir? Edattır arkadaşlar. Hemen bunu da eledik. Yargı bildiren kısımlardan biri fiildir. Ha, gençlere ne de var? Yaşlanmazlar hocam. Bu yüklem yargıdır. Fiil bir tane daha varmış diyor. Var mı arkadaşlar? Bakalım. Ben her zaman yaşları gibi olgun düşünen gençlere, gençler gibi neşeli yaşlara hayranımdır. Ha hocam hayranımdır yüklem, ek eylem. Bu da isimdir hocam. Doğru. Zıt anlamlı isimler var mı? Var sanki. Yaşlı var, genç var. Hocam bu da var. Birden fazla adıl demiş. Ben adıl. Kişi adılı. Başka adıl var mı?
Baktığımız zaman yok hocam. Bunlar belgisiz sıfat. Değil mi? Yaşlılar adlaşmış sıfat. Neşeli olan zarf. Yani burada herhangi bir başka adı yok. Bundan dolayı E demiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 13 tane cümle türleri ve sözcük türlerinden soru çözmeye çalıştım. Amaç hızlı soru çözmek ve sizlere konu tekrar yapmak, püf noktaları anlatmak. Lütfen buradaki önemli şeyleri not alırsanız çok çok sevinirim. Çünkü yorumlarda bunu görüyorum. Çok not aldım hocam, artık dil bilgisini çok rahat yapıyorum. Böyle her gün bu şekilde full tekrar dersler yapmak istiyorum. Herkese başarılar. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.